Selam arkadaşlar, geldim. Şu an sizlerle birlikte şu fabrika hakkında daha da çok konuşacağız. Arkadaşlar yani pompalı tüfek, tüfek yaratıyorlar. Bunun yüzünden bir, bir sürü insan öldürülüyor. Buna son vermek için ne yapmalıyız? Sizce? Durdurmalıyız arkadaşlar. Durdurmazsak bu iş biter. Yani arkadaşlar yani gerçekten biter. O yüzden artık fabrika hakkında konuşuyor videolarda. Bu videoyu öne çıkarın arkadaşlar. iki bin like gel- gelirse size size bir sürü video çekeceğim ve Opera G X'lerde tanıtacağım, bunu bilin. İnşallah hesabım ban yemez arkadaşlar. Ben işte istemiyorum. Sizlerle birlikte bir sürü oyun oynarız. iki bin like gelirse. Ya da ben yüz like istiyorum ya. Vallahi de arkadaşlar. Bir gün ben iki yüz like yaptım bir tane video. En azından siz de yüz like yapın bu videoyu arkadaşlar lütfen. Yani yüz like yapmazsanız artık üzülürüm. Ha, neyse fabrika hakkında konuşalım. Fabrikalar aslında bulutları oksijeni kaybetmek için yaratılmış bir şey. Ama yemek fabrikalarından bahsetmiyorum. Fabrika ülkesinden de bahsetmiyorum. Şu pompalı tüfek, tüfek ve silah yaratan fabrika şeyleri hiç istemiyorum. Ve kötü bulutlar yaratan bir şey. Yani fabrikanın içi pis ve artık her yere böyle pis eden bir şey oldu. Arkadaşlar o yüzden bunu dur durdurun. Bir de abone olup like atmayı unutmayın. Artık size de şey ıı, galaksilerden de anlatabilirim. Galaksiler aslında bir şeyler işte. Mesela ve bu evrenin sonsuzun bir içinde bir noktası var. Neyse de. Yani gerçekten fabrikaların kötü bir yanı var. O da oksijen kaybetmemiz ve bu bulutları kaybetmemiz. Bu bulutları kaybetmemiz bizim için çok kötü bir şey ve bunun yüzünden de ağaçlar böyle so soluyor ve böylece de ölüyorlar. Yani içinde bir kalpleri var. O da bir canlı arkadaşlar. O yüzden ağaçlar oksijen ağaçların yaşaması için ona inek kemresi sürüyor, sürüyorlar. İnek kemresini şimdi sürmeniz lazım. Çünkü biz sürdük. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ağaç böyle büyüdü. Bir günde üç tane yaprak açtı. Neyse arkadaşlar, ne ara bitti ya. Neyse haydi arkadaşlar, ben bay dilerim.